Evet, yanımda Naru var. Tekrar merhabalar herkese. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. İlk maçta sona doğru KDA kastınız bayağı. O kadar kolay bir maç geçirdiniz. İkinci maçta niye böyle oldu sence?
İkinci maçta oyun içi biraz yanlış kollar verdik. Gnar'la oynamaya pek alışkın değildik. O yüzden biraz sıkıntı çektik. O da oyuna yansıdı işte. Geri düştük. Sonra snowball yaptılar vesaire.
Peki aslında sizin potansiyelinizi ilk başta bir görüyoruz. Ondan sonra bir geri düşmeler oluyor. Geçen hafta da, geçen maçlarda da buna benzer şeyler oldu. Biraz bir dengesiz SuperMassive görüyorum ben şu anda. Neden sence?
Ya o biraz bizim şımarıklığımız ya. Ha, öyle diyeyim. Bir dengesizlik yok hani. Oynadıkça hani oynayınca iyi oynayan bir takımız.
Çok samimi bir açıklama olduysa. Bunun dışında peki antrenmanlar nasıl gidiyor? Oyun içi anlaşmalar.
Ya takım olarak zaten atmosfer falan çok iyi. Her durumda öz eleştiri vesaire böyle şeyler takım içinde yapılıyor. O yüzden güzel gidiyoruz. Hani bir iki maç kaybedebilirsin. Sıkıntı değildir bunlar. Hatta öğrenmen için daha çok yardımcı olur. Biz de bunu yapacağız.
Peki bundan sonra bu sıkıntıya düşmemek için kendi aranızda konuşacak mısınız? Yani daha az şımaralım gibi.
Yani tabii ki de evde hepsinin öz eleştirisi, konuşması geçiyor.
Peki bu ligde kimi iyi görüyorsun? Kimi karşınızda hani güçlü bir takım olarak görüyorsun?
Takım olarak herkes güçlü. Hani Krev'le biraz Çilekler alt tabakada kalıyor. Diğer herkesin güçlü olduğunu düşünüyorum ligde.
Yani peki teşekkür ediyoruz Naru. Naru ile birlikteydik. Sağ olun. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın.